Merhaba Gazozsuz Kalamayanlar, Gazocu TV'den selamlar. ETS2'deyiz arkadaşlar, Multiplayer Promos'tayız. Kilkenes'e gideceğiz. Sizler çok istediniz. Biz de oyun pastan Levent abiyle yapalım dedik. Hoş geldin abi. Hoş bulduk Yüksel, sen de hoş geldin. Hoş bulduk. Vallahi şu an onda da kayıt var, onun için bana da hoş geldin dedi. O videoyu da izleyebilirsiniz. Zaten aynı gün içerisinde yayınlanır. Saatlerini falan ayarlarız. Benden önce yayınlandıysa zaten sağ üstte karttan şu anda bulabilirsiniz. Yolu göstereyim ben sizlere. Nereden çıkır? US Jockey'den çıkıyoruz ve... Kilkenes'teki eve doğru gidiyoruz biliyorsunuz. Kilkenes'te bir evimiz var abi. Sizler de çok istiyordunuz abi evinize dönün falan diye dedik. Dönelim gideceğiz ve mekanın sahibi geri döndü yapacağız değil mi Levent? Aynen öyle. <laughs> evet seni önden ben, alalım. Aynen. Ben önden çıkacağım. Videonun sahibi Yüksel o yüzden ben önden gidiyorum. Evet. Yolda tabii geçişmeler falan yapar Kısa yoldan mı gidelim uzun yoldan mı Yüksel? Valla sen götür bizi istediğin yerden. Fark etmez. Hangi yer daha güzelse maksat sürelim tamam. gezelim. Tamam normal yoldan gidelim o zaman. Levent evet, Bey'de şu an MAN var. MAN'dan izlemek istiyorsanız oraya gidin. İşte bende Scania fiyat arabası var. Klasikleşmiş zaten bu benim için. Buradan izlemek istiyorsan burada kalın. İkisini de izleyin veya kafanıza göre takılın. Bazı sollamanları olabilir. İki açıdan da bakabilirsiniz. Böyle farklı da bir olay yapalım dedik. Aynen öyle. Bu şekilde. Evet şimdi önümde Kron Dorsey ile gidiyor. Kron'la alakalı da bir gelişme var. ETS2 evet, tarafında. Siz yavaştan bahsedin Levent Bey, biz de dinleyelim hep birlikte. Ee, uzun zamandır zaten SCS'nin Instagram hesabından olsun, SCS bloglarından olsun bir paylaşım yapılıyordu Kron'la alakalı. Yeni dorseyi gösteriyorlardı, üstü açık e, bir dorse vardı. Sal dorse diye tabir ettiğimiz. Aa, evet, evet. Ee, o dorse çeşitliliğiyle beraber artık oyuna gelmesi planlıyor. Zaten ben bunu birçok videomda söyledim. 1.37 ile gelmesi düşünülen bir dorseydi. Gecikebilir tabii bu e, ileriki zamanlara, ileriki güncellemelere yayılacaktır. Onun haricinde bir gelişme daha oldu. SCS, e, drone'larla beraber Kron, Dors, Kron fabrikasının e, görüntülerini almış, 3 boyutlu görüntülerini, resimlerini, videolarını çekmiş. Bu da demek olabiliyor ki e, gelecek olan yeni nesil güncellemelerde, yeni nesil diyoruz artık hani 38 1.38'de grafik güncellemesi falan olacaktı. Aynen. O yüzden yeni diyoruz. E ee, güncelleme beraber de bu Kron mağazasına gidip showroom'dan dorsa alma ihtimalimiz çok yüksek. Artı 1.37 ile gelecek olan showroom içinde değil de öyle araç galerisi e, modifiye ekranında yürüme özelliği. Ee, gelecek olan güncellemeyle ile showroom olayını getirirse eğer onda da yürüyebiliriz ki bu da gerçekten bu güzel olur. Tamam baba. Aslında bir nebze bizim tahminimiz hani böyle bir şey yok oyunda mesela İskandinavya'da nasıl Skanya galerisi varsa aynı şekilde Kron da eklenecek Almanya'da Kron'un olayı hani bir diğerisi de gerektirmeyecek direkt olay eklenir güzel hani çekici galerisini sembol olarak haritada da görebileceğiz şey Dorse galerisini yani bu da güzel olacak Ya yani şey olayı dikkatimi çekti ATS'ye girenler vardır az önce Levent abi de bahsetti VLOT7'de servis ekranında yürüyorsun modifiye ekranında. Dedim ulan bu showroom gelse, dorseler orada tek tek konulmuş falan galeri havası Veya insanlar evet. falan da yürüyor yan taraftan biz de oraya girip yürüsek Dorseleri inceleyip alsak bu aynı olay çekici galerisine de gelebilir Böyle bir şey olsa süper olurdu dedik, böyle bir şey yok ama inşallah olur yani Böyle de bir Mesela. teori yürüttük ya Yürüterek simulator'ın ilk oyununu oynayan arkadaşlar zaten bu showroom olayını bilirler Showroom olayı ETS'de vardı ETC2'de bu konsept birazcık daha değişti. Kolaylık açısından mı, göze hoş gelmesi açısından mı bilmiyorum ama Gerçek galeri sistemini atc ile kaybettik onu söyleyeyim. Aynen, direkt OK tuşuyla değiştiriyoruz şu anda. Eskiden ETC'nin ilk sürümünde de vardı diye hatırlıyorum. Tek tek kamera geziyordu böyle, showroom mantığı. Evet. Bazı çekici hatta lampada falan duruyordu o showroom rampasında. O tarzda daha iyiydi aslında ya. Aslında o geliştirilip arkadaşlar hem yürüme özelliği de oraya aktif edilerek daha güzel bir olay ortaya çıkarılabilir. Tabi SCS'nin nasıl bir mantıkla gittiğini, nasıl bir kafayla ilerlediğini bilemiyoruz. Son olarak da HS Soşun görüyorsunuz bende eklentiler var zaten. Ha, ben de Onun, göremiyorlar onu çünkü evet. ben DLC'yi almadım. Başkası Onun demir boru hoşuma gidiyor. <laughs> Aynen. Ee, onlar geldi son olarak son diyasi 4 lira bir fiyatı var onda videonun altına bırakırım arkadaşlar ben gidip bakabilirsiniz. Aynen Levent Bey onu aldı incelemesini de yaptı ve ben, ben almadım ben demir boru takmayı seven bir insan değilim tra buna birazcık taktık. Bu aracın olayı birazcık farklı çünkü yani modifiyeli bir harfi fiyatları Sevmiyorum ben demir takmayı ama o da güzel bir olay sevmiyorum diye DLC'yi kötülemiyorum o yanlış olmasın lisanslı bir markanın Tır için ürettiği parçalar oyuna geliyor orada bir lisans bir anlaşma var yani alınabilir. Meraklısı için diyelim ya yani böyle şeyler güzel ya Evet hatta göstereyim ben dışarıdan manı yani Keşke daha çok böyle parça gelse Aslında güzel olabilir Şu alttaki krom boru üstteki uzun boru de Yan korumadaki boru Onların ee... Ya en kapsamlı tır zaten man olarak geldi Bir de Skyna ikisine çok güzel parçalar geldi onun haricinde üvey evlat muamelesi gören Renault Premium'a da hiçbir şey gelmedi. Ne yazık ki. Evet Premium'a gelmedi. Şimdi şöyle düşünmeyin. Neden fazla parça yok veya neden bazı sıralara gelmemiş? Bu gerçekteki bir olay. Hani şey diyenler falan oldu işte borunun şurası daha niye daha uzun değil falan atıyorum gibi. O zaten yapılamaz. Hani bu gerçekte olan bir parça. Gerçektekinin aynısı oyuna yansıtılıyor. Yani böyle düşünün hayali bir parça değil çünkü bu olay. Yani sizin yaptığınız kodlama işi gibi değil. İstedikleri gibi yapamazlar. Ortada bir lisans var Levent abi. Çünkü bu lisans alınıyor, parça yapılıyor. Bu tırda da aynı orantıda. Lisans sahibine bu gönderiliyor. O onayladıktan sonra ancak oyuna gelebiliyor. Yani lisans işleri de bu suretle uzuyor. Ya birçok aracın da gecikmesi bu nedenden zaten arkadaşlar. Aynen öyle işte yapıyor adamlar markaya gönderiyorlar falan. Markadan geç cevap veriyor. Abi sonuçta bir marka bağımından düşündüğünde onlar için bir oyun. Yani böyle e, genç nesilen hani dinamik bir marka da değilse, başındaki CEO özellikle genç bir de değilse, haliyle evet. tuhaf bakıyor. Oyun yani sal diyor. Oyun, çoluk çocuk gözüyle bakıyor. Onu ikna etmesi falan büyük bir sıkıntı. Hani burada büyük bir kitle olduğunu ona anlatamıyorsun marka sahiplerine. O sorundan dolayı da lisans olayı uzuyor ama ATS için Mac Antem çekicisi geliyor. Çekilişi diyecektim. Ne alaka ya? Çekiliş demişken yakın bir zamanda çekiliş yapalım mı arkadaşlar? Oyun çekilişi. Nasıl olur? <laughs> geç geç beni geç. Geçeyim. Sinyal veriyorum iki saatten beri. hiç anlamadım konuşuyordum ya. Bu sollayışı da Levent Bey'den izleyebilirsiniz. Oyun fazla. Ben şeyi kapatmamışım. Kapatayım onu. Sağa dönüyoruz değil mi? Doğru. He <laughs> he. Özlemişim bu tırımı bu yolları ya vallahi Bayağıdır gelmiyoruz biz buralara Arkadaşlar ben aracın devirini düşük tutuyorum ki Biraz endişe duydum aracın sesinden manın sesi bayağı fazla yükseli bastırabilir diye Aracın sesini deviri biraz düşük, düşük tutuyorum <laughs> bağırmasın Benim sesim için adam deviri düşük tutuyor yani ya, Güzel. Çünkü Hani benim sesim tamam ayrı kaydediliyor. Ben istediğim gibi sesiz fullleyip düşürebiliyorum ama Yüksel'inki aynı video içerisinde olduğu için aracesiyle direkt sistem sesini alıyor benim ses. Demet Bey de, de aynı şekilde. Evet. O yüzden biraz problem olabilir. Gerçi ben hiçbir zaman problemle karşılaşmadım <laughs> ama inşallah da olmaz yani. yani bunlar birazcık işin tekniği aşkı ya. Evet şimdi konuya gelecek olsak dedelerimiz dışarı çıkamıyor. <laughs> Amcalar dedeler. amcalar <laughs> <laughs> amcalar. ev Tabancalar amcalar değişik bir şarkı. ya <laughs> <Evet. gülüyor> ee, yani ülkemizde değişik. Daha doğrusu dünyada değişik olaylar an. İşte adam 112 arayıp 24'lü soda falan istiyor. Ee, keşke gazoz isteseydi o ayıp etmişti. Ee, polis getiriyor falan sodayı. İşte yoğurt isteyen falan diyor değişik günlerden geçiyoruz. Vallahi ileride böyle çocuklarımıza, torunlarımıza falan anlatacağımız günler aşkası. Ölmezsek. Tabi bu günleri atlatırsak, <laughs> nesil devam ederse en azından anlatabileceğimiz günler yaşıyoruz. Vallahi tuhaf. Ayrıca hani... bir tane gelen var. Yüksel dikkat et bence. Fark ettim. İki tane var. var. Geçişe bak be. O, o ne cesaret. Yiğidim beni ara ya. <laughs> bir tane daha geliyor aynı şekilde gelsin. Yol Allah'tan. Geçecekse geçsin burada. Geç hocam. Kaza yaptı. Evet. <laughs> Nasip olmadı geçmek. Uçakla kalkan benim bu arada. Ha. Ha evet. Boş zamanlarda da uçak kaldırıyor. <laughs> fsv'ye bir gönderi yap. Aa bak bahçeye gitmiş gördün mü? Gitsin ya. O onlar oynuyor. Şeye benzemedi. Öyle. Ozan betona benzemedi bu. Ha, aynı Ozan betona <laughs> Bilenler bilir. Düz düz gitti doğru Man yoldan altına. Manyak aldı. şirket. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi Flight Simulator 2020'yi getirdin aklıma da oyun ne öyle ya? O oyunu oynamak. Bu arada ben e, planımı alacağım şey ya ikinci el falan bir tane kol alacağım. Vallahi güzel Oynayacağım olacak. abi oyunu oynamam oynamam lan kafayı yerim ben oynamazsam. Ya şey böyle uçak sevmeyen birine bile sevdirecek bir oyun. Evet. Bakalım gelince de göreceğiz. Optimizasyon sorunundan hiç korkmadığım bir oyun o, biliyor musun? Microsoft var çünkü arkasında evet. benim de yani. Ya asla bir optimizasyon tedirginim yok. Tedirginliğim yok daha doğrusu. Başka bir şirket ya. olsa güvenemiyorsun da. Microsoft ya i̇lk yani. çıktığında biraz şey yapabilir arkadaşı ona emin olabilirsin. Biraz halak saçma davranabilir ama hemen onu düzeltecektir. Microsoft. Aynen öyle. Evet eve yaklaşıyoruz heyecan artıyor <laughs> Bizim mekanlar Şimdi evin önüne çekeceğiz arabayı kirken ısınma bölümü inmiyoruz Bir sonraki bölümde ineriz Levent bey gelir mi gelmez mi bilmiyorum artık <laughs> Büyük bir ihtimal gelirim onda da ortak video çekebiliriz Aynen iki taraftan da izleyin Siz de yazın yorumlara ne yapalım neler yapalım Beğenirseniz de şu multiplayer olayına artık Devam etmek istiyoruz Sizin beğenileriniz tabii ki önemli Gerçi isteyen evet. çoktu Dedik artık bir çekelim ya <laughs> Selvi'nin bir haftadan beri oyuna girdirmeye çalışıyor. Vallahi Başından bir... geçenleri anlattım. <laughs> Bayağı uğraşıyorum da... Şimdi modla oynamaya başladı Demet Bey. Biraz yavaş git de şu geçsin yükselsin. Tamam. Biraz Mod, sal onu. Modla oynadığı için de... ...halen bu gelmek istemiyor çünkü... ...modu yok onun burada eyvallah dayı. Artık selam mı verdin, küfür mü ettin farkında değilim ama. Yani Karşıdakini sıkıntıya soktu. Ha gene burada olaylar dönüyor ya. Yani neyse Demet Bey modla oynuyor işte. Işte iyi çok güzel modladı o kendine. O da Multiplier çalışmayınca Ali girmek istemiyor. Özlüyor evet, arabasını. Bu, arabada garajdaydı, aldık uçakla geldim ben buraya. O şeyim, <laughs> Renultum de duruyor şu an, Viyana'da. Viyana'ya bırakmıştık onu. Biraz bura, buraları zaman geçireceğiz manla beraber. Daha sonrasında işte tekrar Viyana'ya gidip Renultumu alırım. ha bu demek olmuyor ki Renultum buralara gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Tabi illa gelecek ama. Bunun için biraz daha zaman arkadaşlar bazı şeyler istiyorum. Bazı şeyler olsa hani benim için bir sıkıntı olmayacak. Biraz daha ön açlı sağsınlar şu Trax MP'nin mod konusunda. Evet. Ha, Trax MP açısından bir gelişme oldu tabi. Bu gelişmeyi de söyleyeyim duyduğuma göre. Zaten az önce okudum ben onu e, ee, ismin falan değiştirdim. Düz oyun pas falan yaptım. Görürseniz şaşırmayın ve o benim. <laughs> e, ee, Trakis MP save edit olayı serbest oldu. Tekrardan yani bayağı ışık falan kodlayabiliyorsunuz artık diye biliyorum. Onu da buradan söylemiş olalım. Aynen. Ayrıca şey de diyordu onlar. İlkbahar modu mu ne destekleyecekmiş artık? O çıktığında göreceğiz. Büyükten Grimms'in modunu destekleyecek gene. Hı, hı Ya bunlar güzel şeyler de. İşte eksik. Ben burada Sil Megapix istiyorum abi. Şurada camma Türk bayrağı veya tırın içine nutuk falan koymak istiyorum yani. Sil'ın ıı, şey Selçuk abi'nin modunu uyarlamamaları gerçekten çok saçma. Gel gel yani. üstüme gel gel. Yol burada gel. Allah'ın davarı. Evet, o saçma çünkü sadece biz görüyoruz kabin aksesuarını. Dilek evet. hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Ya bir de hani şöyle bir durum var. Eee, Cecil Pack kabin aksesuarları konusunda tek bir gün şey. DLC diyeyim ben ona direkt ya. Baya DLC <laughs> harbiden. Bir de çok stabil hani hiçbir sorun yok. Var da düz gidelim alttan çıkıp gelelim yani. Tamam olur. Fark Oranın fark bir çilesini çekelim. <laughs> Yoksa bir anlamı yok. Evet. Direkt tepeden girmeyelim. Of be. Özlemişim ya. Ya şoför arabayı kullanmış. Tamam iyi güzel de. Allah. Ufak bir dondum ben. Niye öyle oldu bilmiyorum. Evet bir şey oldu orada. Adam benim gibi kullanmıyor arabayı ya. Yani. <laughs> ya şoför öyle abi. Kendi mal değil sonuçta. Kavşakta, ha bir çalışıyor. de şoför benim şirketin şoförü dedi. Ben şoför çalıştırmıyorum artık arkadaşım bir arkadaş kullanıyordu bu arabayı da. Ya Şimdi sen sen millete şey. araba verirsen güvenip öyle olur. Ne ya. Sola dön ya. Sola Evet, bakın nerelere geldik, nerelere geldik. Buranın ismini şey koymuşlar, Gazoz Sokağı falan koymuşlar. Gazoz Sokağı mı? <laughs> Evin önüne gelip <laughs> fotoğraf atanlar falan var. Teşekkür ederim hepinize. Dedikodular çıkmış ya evleri satmışız falan diyorlarmış Levent abi de yok öyle bir şey yani eşyalı duruyor yok. içinde. Evet. Evler duruyor ya arada geliyorum ben buraya durmaya hani siz sanmayın multiplayer'de gelmiyoruz falan diye de ben geliyorum arada. Ben ziyaret ya, ediyorum buraları. Mi? Mecbur kaldırımlara çıkıyoruz gene yapacak bir şey yok. Şöyle ben şuraya doğru gideyim. Levent Bey'in evi birazcık daha ön tarafta. Vay be. Eyvallah dayı. <laughs> ben en son geçende Renault ile gelmiştim ben buraya. Bir gün kaldım geri gittim. Şöyle durayım ya fazla da oynamayacağım. Hatta o geldiğim gün e, Kilkenes'e inmiştim o videoyu atmıştım size o gün buradaydım ben Evet benim olay bitti Yanaş sende güzel bir tamam, yolculuk de. oldu öyle sıfır kamerasıyla tepeye çıkayım. Evet sözü sana bırakıyorum Yüksel. Evet dostlar çıktık ve kirkenesi e eve geldik. Bir sonraki bölümde madene ineceğiz. Bakalım beğenileriniz de önemli. Neler yapalım yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca size önereceğim bir seri var. Levent Bey'in kanalında Oyun Pass YouTube kanalında. Çok güzel bir Grand Topya sıfırlanan serisi var. İnanılmaz gerçekçi oynuyor. Seviyorsanız hani bu tarz gerçekçi olayda kesinlikle gidip bakın. Hani ben bile izliyorum. Ne kadar bıkmış olsam da ETS videosu izlemekten. O seri ayrı bir olay abi. Harbi harbi oturup izliyorum. Yani normalde izlemeyen biri MTS videosu falan. E i̇şin olu, içinde olunca tabi birazcık sıkıntı oluyor evet. video izlemek. Neyse. Açılama kısmına linkimi bırakacağım. Oynatma listesini oradan gidip izleyebilirsiniz. Oyun pasif YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazocu tv abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gazosuz kalmayın.